Arkadaşlar selamlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Tabi hastayım. Bugün okula gidemedim. Ömer söyleyeceğim. Ödevleri atsın. Ömer'i tanımıyorsanız YouTube'dan kısa bir özetle geçeceğim videonun sonunda. En son savaş topunu sonraki bölüme saklamıştım. Bugün oynayacağız. Ne olmuş lan? Animasyonlar gelmiş mi? Bak bak, savaş topunda gol atma animasyonu. Tek hesaplaşmada yarasa animasyonu var. Bir de gaz. Elmas kapmacada da şu argonda elmaslar var. Neyse oynuyoruz bugün. Savaş topunu. Gidin lan. Stop'u alın. Stop'u alın. Lan siz alın. Ben alamayacağım lan. Yazı. Topu alma diyeceksin. <clears throat> Ok. Ok, ok şeye mi vurdu ki? Topa mı vurdu? On, oradan gol mü girdi? Hayır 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 hayır, gol alacak. Aa, burada dolma süresi de uzun. beş saniye. On, on, on. beş saniye miydi? Onu da göremedim. üç saniye miydi? Çık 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 çık. Atamayacağım. Ben alayım. Buna bir kere de ben atayım. Ben hiç atmadım. Hayır. Atın lan golü. İsmail hadi. İsmail. Hayır lan. Atamayacaksınız. Sen engelle, ben golü vururum. Şimdi gidelim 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 gidelim.
İsmail hadi. Ben sizin ya. Ya ben senin. Aa, başaramayacak. Başaramadı. El Primo diyor ki başaramadım. Neyi başaramadın? Hadi. Hayır. Ufak minicik. Şu kadarcık kalmıştı. Lan Shelly'sin, onu da mı yenemiyorsun ya? <clears throat> Aha geliyorlar. Koş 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 koş. Lan ben senin yapacağın işine Primo. Hadi son bir tane, son saniye gol. Yeah. Kazandık. Ve yıldız oyuncuyum. Yahoo. Brawl Pass açılıyor mu? Tabii ki de hayır. <coughs> Tamam aksa işte bu oyundadır. İyi mi? Hadi kapatıyorum videoyu. Bay bay. <laughs> Şaka şaka. Hmm. Hmm. Bu arada kameramı açamıyorum. Hastayım. Hastayım. Şöyle son bir kez kodla oynuyorum. Sonra Nita'ya geçeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yevmiddin ve iyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Shelly vursana. Ne yapıyorsun? Bonnie. Ne Nicholas. Tamam. Geç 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 sen geç. seksen canım var. Oğlum git gol at.
Ne oluyor lan sana? <coughs> Oğlum şey bot gibi ya. Bot gibi oynuyor herkes. Allah gol oldu şu an. Bonnie. Neden ultini harcıyorsun? Ye ve bir dakika olmadı, düzelteceğim. Heh, tamam. Vur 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 vur. Bence ben yıldız oyuncu olacağım. Olmazsa olmazsa yüz lira verecektim herkese. Şimdi ya oğlum bunun için mi gidiyoruz ya iki saattir? Nita. Oğlum Nita var lan bizde. Korkun bizden. Korkun bizden. İkisi de ölür. İki Nita da ölür. Kaçacaklar kaçacaklar. Vii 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 vii. Oğlum biz beş kişiyiz artık. İki ayı. Üç takım. Ha, burada yıldız oyuncu olmayacağımız belliydi. Bayağı belliydi hatta. Güzel maçtı. İtalya bir tek hesaplaşma oynuyor. Da çift hiç oynamadık. Çift oynayak. <clears throat> Aa, hadi ya. Lan ben sizin ağzınızı elinizi. Kardeş e, yük bıraksaydın.
Oğlum onu bırak var ya. Lan oğlum hiç mi bir şeyin yok ya. Lan ben sizi bir yeneceğim şimdi, hazır. Ah böyle olursun işte. Hayır gelme. Gelme git. Gelme git. Ay bilmiyorduk uzak duracağım işi. Ha sen bana bırakmazsan ben de sana bırakmam lan. Lan dalma direkt, dalma ya. Ben sen... Dalma direkt ya. Ben şey anlamıyorum ya. Neden direkt dalıyorsun yani? Neden direkt dalıyorsun? Aynı benim, aynı ben ya. Aa saklan bak ölmedik biz, biz sizi ya. Ben seni görmedim bak şu an. Bak şu an seni görmüyorum. Gel lan buraya. Oğlum sen kim görmedin ya? Bismillah. Tamam. Yıldız oyuncu ben. Yıldız oyuncu yok. Oy, oy. Sonrasında ne varsa savaş kutusu olmasın. Ya daha kötü para ya. Para daha kötü. Bunu da rütbe yapalım. Videoyu bitireceğim. Aleykümselam. Dittiri. Lan konuşma lan. Konuşma lan. Konuşma lan. Aa, konuş lan. Ya oğlum alacağım şimdi ya. Kaybedeceğiz sonra boş boşuna. Ay gelme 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 gelme. Gelme istemem. Ha, tamam şimdi gelebilirsin. Ananı ananı kaç. Ölme kaç. Bot. Bot gibi oynuyor yemin ediyorum bot ya. Bot gibi oynuyor ya. Bot gibi oynuyor ya. Cidden bot.
Görevler üç yüz kupada açılıyor arkadaşlar. Görevler açılsa çok güzel olacak. Olmuyor. Bayağıdır bir ses etmiyorum. Abi ya.
Kime basayım? Neyse. Görelim bir daha. Arkadaşlar bu arada benim kanalımın ismini yazdığınızda orada bir tane daha kanal çıkıyor. O benim eski kanalım aslında. Abi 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 abi. İşte ya. Ya boş yapma ya. Boş yapma. Şundan sen ayıma mı sataşıyorsun lan? Ayıma sataşarsan böyle olur. Neyse arkadaşlar, bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.